Arkadaşlar, üzücü bir haberim var. Benim balığım öldü. O yüzden benim video çekme hevesim kalmadı. Hatta içten içe diyordum ki yani ben YouTube'u bıraksam. Yani bence iyi karar YouTube'u bırakmak. Yani bilmiyorum. YouTube'u bırakacağım. Yani başka bir seçeneğim yok. Yani gerçekten bırakıyorum. Neden sizlerle son bir maç yapacağız. Bugüne kadar iyi geldik. Güzel geldik. Ama nasibimiz YouTube'u bırakmaktı.
Winging it.
Ve arkadaşlar,
You better be nice.
ben size şaka yaptım. Ben asla YouTube'u bırakmam kardeşim. Baba burada. Ve ben buradan da editörüme de sesleniyorum. Yeni video yap.
Get my
Abi. Abi. Lan.
You need a nerf.
Tamam. Tamam. Abi win trade yaptık. Abi adam bana pusmasın mı? Lan pusma. Lan pusma. Oy lan. Oy.
But my spirit remains unbroken.
Lan pusma. Pusma. Tamam. İyileşeyim. Abi adam bize ihanet. Abi git.
Oh, you better be nice.
Yani 50, 57 aboneye özel bir video geldi ya. Aa.
Saving throw.
Kolaydı, kolaydı, kolaydı. Easy, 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 easy. Neyse ilk dörde girdik. Yani sıkıntı yok. Ben bugün bir tane değişiklik yapayım. Yani Air PPG'ye kasayım ya.
Ben bu hesabı kasmak istemiyorum abi. Bu hesap olmaz. Böyle bir hesabımız vardı ve ben neredeyse hiç girmedim bu hesaba. Şaka maka bir yana hiç girmedim. Yani bundan sonra da bir vloga geçelim. Hatta dur, ayarlayabiliyorsam kamera.
يلا يا رجالة.
Yok, ayarlayamıyorum. Ayarlayamıyoruz yani. Bir de ben burada Pink seçmiştim. Evet. Abi en şanslı hesabımız buydu.
Habibi, you're killing me.
Hop, you killing me? I'm not killing. Ah, nigger. Evet. Hop. Bum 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 bum. Aa git. Öl. Öl. Ölsene. Hop. Ben bu elemanı pusuya yatırdım. Abi pusuya yattım. Şu anda herhalde AFK'ydı. Ne diyor oğlum? Bakın ben şöyle bir baktım. Neredeydi? Bak şöyle. Bum. Nasıl olduysa yani. Abi hell yeah. No inan. Yani ulan Lili'ye ölmem diye düşünüyorum ya. Mal. Helal. Helal helal mal. Adam mal ya. Çok kolay öldürdüm. Abi acayip kolay. Ondan ben çerez mi oynuyorum yoksa çerez mi? Arkadaşlar yani editörüme de takip edin. Bir zahmet yani editörüme takip edin.
Whispers.
Takip ederseniz sevinirim abi. Abi Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah belasını vermesin. Ulan ben bu videoda öleceğimi hiç düşünmedim abi.
Neden?
Habibi, let's go!
No, I'm. Eyvah. Abi. Şu an sinirlenmemek için elimden geleni yapıyorum. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>